Allah seni her an duyuyor. Kur'an diyor ki biz kulumuza şah damarından daha yakınız. Kur'an söylüyor. Ve sen İmam Gazali Hazretleri mücahede konusunu anlatıyor bize. Mücahede nasıl peki? Bu kalbimizdeki dünya sevgisini nasıl atabiliriz? Riyazet ve mücahede ile. Bir adam tarikat yoluna, tasavvuf yoluna girdiği zaman bu adama ne derler? İki şey yapacaksın. Riyazet, mücahede. Riyazet demek nefsin senden ne istiyorsa yerine getirmeyeceksin. Senden ne ister nefis? Sadece dünya için çalış. Riyazet yap, yerine getirme. Hayır. Ben hem dünya için çalışacağım hem ahiret için. Nefis senden ne ister? Kadına bak. Nefis senden ne ister? Çıplaklığı takip et. Nefis ne ister? Arkadaşlarına boş muhabbet yap, gıybet yap. Ne ister? Kumar oyna. Ne ister? Yalan söyle, gıybet yap. Söz taşı, nemmamlık yap. Nefs senden bunu ister. Riyazet nedir peki? Ne istiyorsa o, ben yapmayacağım demektir. Bir de mücahede vardır. İmam Gazali'nin tabir ettiği mücahede, ne istemiyorsa onu yapmak. Bir önceki neydi? Ne istiyorsa yapmamak, kaçmak. Ne istemiyorsa onu yapmak, mücahede yani cihad etmek. Peki soruyorum, nefs namaz kılmayı ister mi? Nefs kafirdir, iman etmez. Bakın ruhun mümindir, nefsin kafirdir. Allah içimize iki tane kuvvet vermiş. Nefs solcu, ruh sağcı. Ruh mümin, yaratılış itibariyle mümindir. Nefs kafirdir. Tek gayesi, tek amacı seni cehenneme götürmektir. Asla iman etmez. Namazı ister mi? İstemez. Besmele ile yemeye başlamanı ister mi? İstemez. Bir arkadaşını Allah yoluna sohbete götürmeni ister mi nefsin? İstemez. O onu sinemaya götürmeni ister, maça götürmeni ister, küfrettirmeni ister, şehvet yoluna götürmeni ister. Mücahede nedir? Tam aksini yapmaktır. İmamın sözünü naklediyorum. Mücahede, Allah'tan gayri şeyleri vücuttan def etmek yahut onları öldürmek için bütün gayreti ortaya koymaktır. Allah'tan gayrı olan ne varsa bunların tamamını vücuttan def edeceksin ya da onları öldüreceksin. Bütün gayretini bunun için ortaya koyacaksın. Buna mücahede denir. Allah'tan gayrı şeyler vücut, nefs ve şeytandır. Ya hocam biz vücudumuzu nasıl öldüreceğiz? Vücudunu öldüremezsin. Buna intihar deniyor. Vücudunu zayıf bırakacaksın. Nasıl zayıf bırakacaksın? Vücut doysa bile yemeğe devam etmek ister. Akşam sofraya oturdun. Hanım önüne bir tabağı çıkarttı. Bismillah dedin yedin. İkinci tabağı da çıkarttı. Devam ettin yemeğe. Üçüncü tabağı da çıkarttı. Senin göbeğini çıkartacak ki hanım diğer kadınlarla beraber buluştuğu zaman göbekli kocaların hanımları methedilir. Oo, mutfağın çok iyiymiş Ayşe Hanım. Göbekli olmayan kocaların hanımları methedilmez. Bu yemek yapmayı bilmiyor. Kocasına bak, cılız kalmış derler. Kadınların da kendi aralarında bir yarışmaları vardır. Onlar hayırda yarışmazlar. Göbek yaptırmakta yarışırlar. Süslerde yarışırlar. Kadınlar şimdi İslamiyet'ten uzaklaştığı için hep boş şeyler peşindeler. Göbekli koca istiyoruz. Koca göbekli olduğu zaman beğenmez ama etrafta da insanların göbekli olarak görmesini isterler. Garip bir kadın mantığı bu. Enteresan bir şey. Kocanın göbekli olmasının bir avantajı da başka kadınlar kocasına bakmayacak. Onu elde etmeye çalışmayacak. Göbekli adam itici bir adam demektir çünkü. Her taraftan avantajdayım diyor. Hem övüleceğim hem de kocama başka kadınlar bakmayacak. Bu adam bana ait, benim alanımda. Benden başka kimse bu adamı alamaz. Kadının mantığı, kafası bu.
İkinci tabağı yedin mi kardeşim? Yedin. Bak önüne geldi fasulye. Peşinden ikinci tabak ne? Bulgur. Üçüncü tabağı yemeyeceksin. O üçüncü yediğin tabak var ya, geceleyin sağa sola kıvrandırır seni sabaha kadar. İşte o üçüncü tabak bir anlık bir lezzet. Dünyadaki bütün lezzetler geçicidir. Üçüncü tabağı yiyeyim, dur hanımımı da sevindireyim, güldüreyim. Biraz göbeğim çıksa da olur diyorsun ya. Küçük bir lezzete bütün gece sağa sola doğru kıvranırsın. Hatun uyuyamıyorum. İkinci sodayı getir. Üçüncü sodayı getir. Demeye başlarsın. Göbekte çıkar yarım metre ön tarafa. Sonra 30 yaşında sana yaşlı gözüyle bakarlar. Kardeşler sakın ola böyle yapmayın. Vücut zayıf bırakacaksın vücudu. Doymadan kalkacaksın. Muhammed Aleyhisselam'ın yeme ölçüsü nedir? Midenin üçte biri havayla, üçte biri suyla, üçte biri gıdayla dolacak. Ölçü bu. Ama bizim Müslümanlar üçte üçünü gıdayla bir dolduruyor. Peşinden tatlılar, peşinden çay kahve, gırtlağa kadar gelecek diyor. Gırtlak. Buraya kadar limitim var diyor. Gırtlağa kadar. Bak o gırtlağa kadar can gelmesin. Azrail gelirse o gırtlağa kadar sana fena şeyler yapabilir. Üçte bir. Bu ölçüyü Allah aşkına unutmayın kardeşler. İmam diyor ki vücudu defedeceksin, vücudu öldürmeye yani zayıf bırakmaya çalışacaksın. 2, nefs. 3, şeytan. Bunlara karşı mücahede etmek istiyor musun? Bunları defedeceksin. Şeytan vücudunda, kanında geziyor. Oruçla onu zayıflatacaksın. Öfkelendin, küfrediyorsun, susturacaksın. Allah beni işitiyor, Allah beni görüyor. Allah'ın gördüğü yerde ben nasıl küfredebilirim diyeceksin. Senin yanında başbakan olsa, ziyarete gelse, başbakanın yanında küfredebilir misin? Belediye başkanının yanında bile kullandığın cümlelere dikkat ediyorsun ya. Belediye başkanı. Ama şimdi yanında küfretmeyelim, ayıptır. Allah seni her an duyuyor. Kur'an diyor ki biz kulumuza şah damarından daha yakınız. Kur'an söylüyor. Ve sen sana herkesten daha yakın olan Allah'ın yanında boyuna küfrediyorsun. Gıybet yapıyorsun. Şehvet muhabbeti açıyorsun.